Merhaba dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, yasaklar bitti. Bugün Bursa'dan Hopanlar köyümüze geldik. Yani çok acayip yağmur yağdı yollarda. Yavaş yavaş geldik. Evet, şu an halamın evindeyiz. Hala oğullarıyla birlikte geldik. Evet, köyümüzden manzara. Karşıda hemen şu beyaz yoldan ilerisi Bursa. Burası Balıkesir sınırı, il sınırı. Evet. Üzüm asmaları. Evet, halamın bahçesi. Evet dostlar. Köy gibisi yok, temiz hava gibisi yok. Bir yarım saat önce acayip yağmur yağdı doluyla birlikte. Evet, halamlar ekmiş. Biber çimi, kabak, hıyar mıyar bir şeyler ekmiş. Salatalık yani. Evet. Bir araba daha geliyor köyümüze. Evet. İrfan abi herhalde muhtarımız. İrfan abi. Evet, köyümüzden 4,5G çekiyor değil mi abi?
Aynen. Şöyle 5,5 bile çekiyor.
Evet, üzümler de olmuş sayın seyirciler. Evet, eniştemin arka bahçesi ama buraya bir şey ekmemiş. Bir meyve ağaçları var.
Kapanlar köyde de paylaşılır mı?
Asmalar var, incir var.
Evet. Sen geç kaldın doktor. Köyü sitesinde bile paylaştık. Dernekte bile paylaştık.
Evet, halamların yemyeşil evine girişi kapıdan, dış kapıdan. Evet, asmalar. Evet, yağmurlu bir hava var köyümüzde. Evet, eniştem aşı yapmış ağaçlara. Evet, Musagam bir yerden geldi herhalde. Garaja arabayı soktu. Evet, halamın gülleri. Kırmızı pembe. Gönlüm sende diyor. Beyaz gülleri.
Evet, rahmetli dedemin evi. Evet, hava kapalı olduğu için biraz görüntüsü kötü çıkıyor dostlar, kusura bakmayın. Evet, köylerde kimseler kalmadı artık. Ama karantina günlerinde köylerimizi çok aradık, huzuru, temiz havayı. Evet, karşı Gökçedağ tren istasyonu. Tren istasyonu lojmanı. Evet, eniştem güzel bahçe yapmış. Sulama sistemiyle, buradaki depoyla burayı suluyor. Güzel olmuş. Güzel bahçe. Evet, karşıda da var kırmızı güller. Evet, asmalar, meyveler dikmiş eniştem. Evet, yemyeşil köyümüz. Evet dostlar, burada çekimime son veriyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like ve abone olmayı unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ederiz. Hopanlar köyümüzden tüm dostlara kucak dolusu selamlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyoruz.